Spor yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Sigarayı bırakmak istiyorum ama bırakamıyorum vesaire gibi hayatta birçok isteklerimiz vardır. Bunları gerçekleştiririz veya gerçekleştiremeyiz. Bu neyle alakalıdır? İstek dediğimiz zaman veya istem dediğimiz zaman burada bilinç devreye girmez çoğu zaman. Çünkü bazı şeyler vardır. Hiçbir şekilde onun için düşünmeye ihtiyaç duymayız. Mesela açlık. Kan şekeri düşer veya açlık hormonları yükselir organizmada ve yemek yemek isteriz. Burada herhangi bir düşünsel aktiviteye ihtiyacımız olmaz. Aslında hayatta yaptığımız birçok şeyde böyledir. Bir şeyleri otomatik olarak yaparız. Neden? Öyle alışmışızdır. Başkaları yapıyordur. Birileri istiyordur diye. İşte irade veya istenç dediğimiz şeyin farkı buradadır. Bu bilinçli bir şekilde istemleri eyleme geçirme gücüdür. Yani öncelikle buradaki istemlerin bilince dahil olması, bilinçle, akılla bazı işlemlerden geçmesi gerekiyor demektir bu. Yani istediğimiz bir şeyle ilgili spor yapmayı istiyorum. Neden, nasıl, niçin, olumlu, olumsuz yönleri üzerine detaylı bir düşünme süreci sonrasında buna ihtiyacım olup olmadığını, önceliğimin bu olup olmadığını belirleyip yapmaya başladığım zaman irade göstermiş oluyorum. Hiç düşünmeden sadece birileri dediği için yapıyorum veya yapmıyorum. Zaten burada bilinçle ilgili bir durum yoktu. Düşündüm, taşındım, yapmaya karar verdim ama belki ya benim ihtiyacım yok diyeceğim. Öyle bir şey de var. Burada da yapmama iradesi göstereceğim. Yapmaya ihtiyacım var. Buna da geldik. Ama vaktim yok, iş şartları uygun değil, çevresel şartlar, maddi şartlar uygun değil. Nasıl olsa, nasıl yapsam gibi bir sürüncemede de kalabiliyor insan. Çoğunlukla da yapmak isteyip de yapamayanların Nedeni bu olabilir. Burada da yapmanız gereken önceliklerinizi belirlemek hayattaki. Yani yaptığınız şey sizin aslında istencinizi gösterir. Sizin beyninizin, bilincinizin çalışma şeklini, ihtiyacını belirtir. Eğer bir şey yapıyorsanız demek ki bir bilinç süzgecinden geçtikten sonra yapıyorsanız demek ki bu ihtiyaç duyduğunuz bir şey ve sizin için hayatta bir önceliktir. Her şartta, her yerde, her zaman bunu gerçekleştirirsiniz. İrade öyle bir şey.